Büyük bir coşku var, büyük bir kalabalık var. Hemen yanımdaki arkadaşlara, teyzemize mikrofonu uzatalım. Siz neler söylüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu, sen merdivene ters bindin, milleti ters bindiremezsin. Erdoğan'ın gör milletini sahibini, Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Efendim, hemen yanımızdakilere uzatmak istiyorum mikrofonu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla Allah bu adamın başımızdan eksik etmesin. Yani muhteşem bir adam. Cenab-ı Allah bu adamı göğden aşağı bizim başımıza indirdi. Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Bilen bilir, bilmeyen bilmez.
Hemen buraya mikrofonu uzatmak istiyorum. Gençler var yanımızda. Gençler neler söyleyecek? Sizin duygu ve düşünceleriniz neler? Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Amerika Birleşik Devletleri'nde
Anlamadım.
Siz neler hissediyorsunuz?
Avrupa'nın
Ha, biz yani Avrupa'ya kendimizi göstermeye geldik. Osmanlı torunlu olduğumuzu göstermeye geldik. Bu kadar.